Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi karabüknetaber.com Yeni yaptığımız parktaki camelleyi resim çizen arkadaşımız yarın gel belediye ressam olarak işe başla seni tebrik ederim ama zarar veriyorsanız devlet malına belediye malına böyle zarar verin çok güzel resim çizmişsin emeğine sağlık kardeşim teşekkür ediyorum Hop bile çizebilirsin bütün balklarımıza. Hoş geldin. Teşekkürler, sağ tamam. ol. Meşhur ressam sen misin? Gel bakalım. Biz şimdi... ...Dino'ya park yaptık da ben... ...masaları kontrol ederdim. Böyle bakıyordum nerelere koymuşlar diye. Yaptığın resim dikkatimi çekti. Gerçekten de güzel yaptı sana. Ellerine sağlık. Dedim bir çağrı yapayım belki ulaşırız. Sanırım üniversite yazılar değil mi? Tabii. Tanışalım dedim. Nasıl? Kendim çizdim değil mi onu sen? Bir yerde evet, şey evet, daha, evet. şablon falan yok. yok. Çok başarılı buldum seni. Diğer kameralara da, da çizdirelim. <laughs> dedim ki en azından zarar veriyorlar sürede. Böyle zarar versinler devlet malına. Biz de çok hoşumuzdaydı. Hatta Ali Bekir'imizin de dikkatini çekmiş. O da akşam arada görüştük. Üniversiteye hazırlanıyorsun evet. onu da görüştük İnşallah üniversiteye gittiğin zaman da eğitim hayatı boyunca sana burs vereceğim tamam mı? Buradan onu da sözümü evet. vereyim zaten bizim burs verdiğimiz öğrenciler var sana da inşallah artık ne kadar iyi bir bölüm kazan Ama bence sanat yeteneğin güzel evet. Belki mimarlık istiyordur yani başkanım mimarlık olur ressam olur pişersin Kara kalem çalışalım normalde I'm going to put it in the pasta. Right? Well. Okay. Kalemi getirdim mi? Getirdim ya, burada. Bunu silmişler üzerinde. Yani. Ya buradan da alalım. Evet. Bir güzel çizdiğin için hoşuma gittik. Ben dedim ki bu yetenekli kardeşimize görüşelim. Bakalım, tanışalım, yardımcı olalım. Sana ceza vereceğim. Bütün banklara <laughs> resim yaptıracağım. <laughs> Adam yaptım bunu. Bütün banklara değil mi? Bütün banklara hepsine güzel bir resim çiz. Ben Beşiktaş'tan bir tanesine de kart alacağız. Beşiktaş logosunda ki. Evet, evet, <laughs> bakalım, tanışalım, yardımcı olalım. Sana ceza vereceğim. Bütün bankalara <laughs> resim yaptıracağım sana. Adam yani yaptın bunu. Kardeşime teşekkür ediyorum. Yeteneğinden dolayı. Yetenek güzel bir şey. Hani Benim dikkatimi çekti. Normalde genelde parkları yakıyorlar, yıkıyorlar. Dedim ki yani... Zarar veriyorsanız da dedim. Bu şekilde verin. Çok güzel. Dedim bu yetenekli kardeşimizi bir çağıralım, tanışalım. Çağrı yaptık. O da sağ olsun çağrımıza cevap verdi. Belediye sayfamıza yorum yapmış. Demiş başkanım Eski Pazar size emanet. Parklar bize emanet diye. Sağ olsun dün akşam irtibat kurduk. Geldi. Görüştü. Kardeşimiz üniversiteye hazırlanıyormuş. Kendisine de söz verdik inşallah. Eğitim hayatı boyunca Eski Pazar Belediyesi olarak burs vereceğiz kardeşimize. Yani yetenekli arkadaşlarımız, kardeşlerimizi destekleyeceğiz. Ceza Ama ceza olarak da bütün banklara resim yaptıracağım. Onu da söyleyeyim. Adem zarar verdi, çizdi. Hepsine hepsine bir tane figür belirleyeceğiz. Hepsine çizeceğiz inşallah. Diyorum ya yetenek farklı bir şey. Az önce de söyledim. Yani ben kendim sol anahtarı çizemediğim için müzik dersinden kaldım ben. Yetenek farklı bir şey. O yüzden de ilçemizdeki yetenekli arkadaşlara sahip çıkmak istiyorum ben. Yani bu işin latifesi şey ama güzel çizmiş gerçekten de. Bu farklı bir yetenek. İnşallah eğitim hayatı boyunca da arkadaşımıza destek olacağız. Burs vereceğiz. Oradan da bunun sözünü vereyim. Kardeşim biz de teşekkür ederiz. Dediğim gibi ceza olarak bütün banklara resim yapacağız. Artık hepsine bir figür belirle. Buradakileri yeni kurduklarımıza hepsine yaparsan artık. Tamam. Söz. Tamam. Bakacağım ama hepsi. Tamam. Tamam. İlk önce çok mutlu oldum. Gördüğü için. Önce arkadaşlarıma haber verdi. Sonra ben baktım. Sonradan e, belediyenin sayfasına yazdım. E, başkanım da beni buldu. Ondan sonra konuştuk. Artık hepsini çizeceğim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ceza olarak. <laughs> şey ya, Kara kalem çalışması yapıyorum ama böyle kuru boya, guaj boya, pastel boya bazen sulu boya. Öyle ama genelde kara kalem yapıyorum. Boyalarım yanımdaydı. O zaman da böyle renkli bir şey yapmak istedim. Daha önce böyle bir çalışma yapmış mıydın? Yani <laughs> evet çalışmalarım var. Kendimi yapıyorum bir şeyler. Şimdi sanırım bir tane daha bir çizim yapacaksın başkanım. Bazı başkanım da buradayken. Evet. Çizimini görmek istiyor galiba. Valla biri aradı da. Bir hemen öğreneyim sana demiş evet. Non, non <gülüyor> <gülüyor> bir de ben Beşiktaşlıyım bana kartal az Teşekkür ederim sağ olasın. Aa, o zaman ayrımcılık olmasın. Her masayı bir takımı çiz. Şimdi derler başkan Beşiktaş'ta hep Beşiktaşlı çizilir derler. Tamam, ben de Beşiktaşlı. Sen de Beşiktaşlı. Beşiktaşlı iki tane fazla çizersin. <laughs> Geri kalanları... Fenerbahçe'yi çiz. Kanar ya Aslan yap. Aslan yapmayayım ya. Çıralım <laughs> yap onu da yap. Kalsan <laughs> bir <de> şampiyon olalım. <laughs> Çizmeye varsa bakıp da çizelim ben teşekkür ederim. Artık arkadaşlarına gel çiçek gönderirim. <laughs> Cips, kola falan ne istersen. Tamam. Her gün bir tanesi Aşağılarda da var abi. tebrik ederim. Gerçekten safi yeteneksi. Ben dedim belki onu Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi.